La ilahe illallah zikri. Ben bir söz biliyorum ki kul onu kendisine ölüm gelince söylerse ruhu cesedinden çıkarken ruhuna bir başka ferahlık geldiğini görür. Ve o söz kıyamette onun için nur, aydınlık olur. O söz la ilahe illallah. Anlamı: Allah'tan başka ilah yoktur. Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem imanınızı daima yenileyiniz buyurdu da, Ya Resulallah, imanımızı nasıl yenilemeliyiz diye sual olundu. Cevaben, La ilahe illallah zikri şerifini çok yapınız buyurdu. Bir kul ihlas ile La ilahe illallah derse bu hiçbir hicaba takılmadan yükselir. Allah'a vasıl olunca Allah bunu söyleyene nazar eder. Allah bu tevhid getirene nazar etti mi onu rahmetine dahil etmesi Allah'ın hakkıdır. Ya Muaz, günde kaç defa Allah'ı zikrediyorsun? On bin defa La ilahe illallah diyerek mi? Bak sana bazı kelimeler öğreteyim. Bu on bin defa demenden senin için daha kolaydır. Şöyle de: La ilahe illallahu adede kelimatihi, la ilahe illallahu adede halqihi, la ilahe illallahu zinete arşihi, la ilahe illallahu mil'e semavatihi, la ilahe illallahu misle zâlike ma'ahu, vallahu ekberu misle zâlike ma'ahu, velhamdülillahi misle zâlike ma'ahu. Allah'ın kelimeleri adedince la ilahe illallah, yarattıkları adedince la ilahe illallah, arş ağırlığınca la ilahe illallah, semalar dolusu la ilahe illallah, bunlarla beraber bunların mislince la ilahe illallah, bunlarla beraber bunların mislince Allahu Ekber, bunlarla beraber bunların mislince Elhamdülillah. Böyle dersen ne bir melek sevabını yazmaya takat getirebilir ne de bir başkası. Dünya lezzetini ve eğlencesini terk edip de gençliğiyle beraber Allah'ın taatına yönelen gence Allah Teala yetmiş iki sıddıkın ecrini verir ve ona şöyle hitap eder: Ey şehvetini terk ederek gençliğini benim uğrumda feda eden genç! Sen benim yanımda bazı meleklerim gibisin.